Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Çılgın Kardeş kanalına hoş geldiniz.
Çılgın Kardeşler kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi Lol Bebek açacağız. Ablam aldı annemle birlikte. Biz babamla akvaryumu balıklarla beraber durmuştuk arabayla babamla. Sonra da Lol Bebek açacağız. Hadi bakalım.
Bugün Lol Bebek kutu açılışı yapacağız.
Evet ama Pepsi'ler da kutu açılışında yaptık.
Tamam.
Şimdi de ama da yeni yapacağız kutu açılışını.
Açmaya başlayalım. Açalım mı? Dur ben şu tarafını açayım.
Sonra
Burası zor. Ama çok güzel ses geliyor buradan. Bak şimdi ses gelsin mi? Hadi sesi çıkaracağım.
ben açayım.
Ay dur, oradan açılmaz, oradan açılmaz. Buradan açacağım bak.
Ama ben açacağım.
Sesi çıkaracağım. Hadi beraber, sen de tut. <laughs> Ya böyle yırt işte ya.
<laughs> Böyle yırtıştı ya. Neden yırtıyorsunuz kardeş? Anne kardeş dedi.
At onu yere. At onu.
Kardeş neden öyle atmıyorsunuz kardeş? Kardeş böyle neden atmıyorsunuz kardeş?
Tamam hadi Meryem. Açayım mı?
Aç.
Dur beraber. Sen o taraftan dur, daha aç. Hadi 1, 2, 3.
Aa!
Dur bak, yırtacağım benim kutuyu. O ne çok içinde var arkadaşlar. Şöyle içinde çok şeyler var. Ay çok heyecanlı.
Ve çok sabırsız çok.
Açalım mı?
Evet.
Dur al, göstererek açalım. Bu çıktı arkadaşlar. Şöyle bir tane.
Arabamız da çıkılmazlanmış.
Workout yazan bir tane kart çıktı. Sonra böyle bir şey çıktı. Herhalde bunda şey var. Bilmiyorum ama neyse. Sonra böyle bir tane çıktı.
Ama araba
Şöyle koyayım. Böyle.
kole.
Hepsi aynı paket.
Ama araba çıkmıyor.
Çok var. Ben daha az... Aa, araba mı bu acaba? Bence bu araba çıkmıyor. Şuna bak. Büyük araba demek ki. Ben küçük sandım. Arkadaşlar bu kutuyu açacağız. Çünkü bu şey benzin şeyi falan var. Burada da bir tane poşet var.
Bunu atalım yerimize.
Hayır, bunu atmayacağız. Bak bu yol. Bunu böyle atınca yol oluyor arkadaşlar. Çok güzel.
Bir de evimiz oldu.
Dur bunu sonra açalım, tamam mı?
Hayır, şimdi açalım.
Hayır ama önce bunları açalım.
Yani
Önce bunu şöyle koyuyorum. Bunu kapatarak. Oynamadığınız zamanlar bunu böyle kapatırsınız.
evet, yalnız o bebek çok güzel oynuyoruz. Ele kardeş.
<laughs>
Baba. Bak ele
Tamam. En küçüğünden başlayalım mı? Heyecanlıya gidelim o zaman.
Evet.
Arkadaşlar önce şunu göstereyim.
Ben de bunu alayım.
Tamam. Dur dur sonra açacağız. Dur, bunu göstereyim de. Burada Rock Out diye bir tane sticker. Burada iki tane sticker var. Şöyle. Şöyle geçeyim. Göster. Şöyle bir tane sticker.
Yani de bunlarda da şey.
İşte böyle bir sticker.
Ablacığım bu boş.
Hayır, hepsi dolu. Dur, kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ama içinde bir tane daha hediye var. İçinde iki tane var.
Ele kardeş.
Neyse. Tamam Meryem, hadi açmaya başlayalım. Hadi ikimiz de küçük açalım. Sen bunu aç, ben de bunu. Ben boşu mu açayım?
Evet.
Yo, bunun içinde bir şey var, bir şey yap. Ya ama boş.
Ben de boş değil.
Tamam aç hadi. Şöyle. Boş değil, çok güzel. Böyle arabaya asarız bunu. Arabası var ya. Çok güzel. Dur, böyle açılmaz, öyle açılmaz. Dişin kırarsın.
Wow!
Bunu da arabaya asacağız.
Evet.
Aa, düştü. Dur bir dakika. Dur.
Ele kardeş.
Şunları şöyle kenara koyalım.
Hadi.
Şöyle yere atalım ya da. Tamam dur Meryem, yavaş açalım. Önce bunları gösterelim. Ben gidip gösteriyorum. Tamam, ben gidiyorum, hadi bay bay. Arkadaşlar şöyle iki tane arabaya asmalık şey. Dur, göremiyorsunuz. Şöyle bir tane LOL yazan. Şöyle de şöyle dur. Aa, gösteremiyorum. Şöyle. Böyle. Bunları buraya koyuyorum. Siz göremiyorsunuz ama. Dur, şöyle mi koysak? Aa.
Aynı bu ağaç gibi yani bizim de böyle ağaçımız var ya böyle.
Evet. Aynen.
Ela kardeşin de ağaçı var Ela kardeş.
Küçüklerden başlayacağımız için.
Yani böyle videolarda da var onların.
Ben boşunu açayım, sen doluyu aç. Yani boş derken bu küçük ya. Sen bunu küçüğü düşürürsün. Ay çok güzel ayakkabılar çıktı. Arkadaşlar bence en sonunda size gösterelim, yoksa hep oraya gideceğim. En sonunda şöyle belki görebiliriz. Şöyle minicik sarı ayakkabılar. Açabildim mi? Ben açayım hepsini, sana vereyim. Sen göster. Sen böyle şey yap. Sen de bak. Aa, burada kıyafeti. Ben kıyafetini biliyorum çünkü kutunun üstünde yazıyordu. Dur, küçüklerden başlayacağım.
Böyle bir tane kıyafeti var. Şöyle. Güzel değil mi? Çok güzel.
Ama ayakkabısı da güzel. Böyle
Lekeli. Ama gerçek leke değil.
lekeli yani. Biz pijamayı da giyeceğiz. Pijama yani.
<laughs>
Okullar da açıldık. Ele kardeşimde.
Evet. Çok şükür okullar da açıldı. Bugün okula gittik değil mi?
Okul çok harikaydı ama Mikael gitmedi.
Açamadım. Ben açayım sen. Ben tek böyle açayım, sen de göster, tamam mı? Sen paketin içinden çıkar. Al. Ben açtım, sen de. Çok güzel.
Hayır, göstereyim.
Dur, oraya gitme, buradan göstermeye de.
Hayır, hayır, hayır.
Olmaz öyle. Böyle şişe çıktı. Sen gösteremezsin. Gel buradan göster böyle Meryem'e.
Hayır, hayır.
Bakın.
Ver. Ben göstereceğim.
Ben Meryem'i gösteremem.
Bakın. Gördüğünüz gibi böyle kamerada.
<laughs> Kamerayı dibine sok.
Ve bakın böyle böyle süt.
Biraz daha uzaktan. Biraz daha yukarıdan.
Böyle
Tamam Meryem, sen içme. Lol bebek içsin.
işiyorsunuz.
Bence daha iyi bir fikir.
Bakın. Yani de.
Tamam.
Hadi bunları da buraya koyalım.
Hadi bakalım, evet oraya koy. Şuraya koy, burada boş.
Bunun içinde ne çıkacak ki?
<gasps> Bebeğimiz. Ben bunun içinde bebek olduğunu bilmiyorum. Ama bir şey olmaz. Daha bir şey değil. Burada ne var? Bebek böyle çıktı. Şöyle. Bunu sonra giydirmeye başlayalım. Kafası döndü. Yok, kendi mi döndü kafası mı? Kafası dönmüş. Çok güzel. Bunu da ben göstereyim. Şöyle arkadaşlar, çok güzel bebek. Daha kıyafetini de giydireceğiz. Şöyle. Kafası. Herhalde buna su içirebiliyorsun. Çünkü ağzı açık. Ay, onu sonra giydirelim. Gel. Şimdi bunu açalım. Bu boş yok. İçinde bir şey var. Ay, çok heyecanlı. En büyüğünü en son açacağız değil mi?
Bak ben çıkartacağım.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz
Hadi göster bakalım.
gibi.
Gösteremedin. Tamam, biraz gördüler.
Gördüğünüz.
Hadi koy.
Bakın böyle böyle çeşinlere bakıyoruz.
Hadi koy. Seni görmüyorlar. Gel gel.
Gördüğünüzde böyle kızın saçına koyacağız böyle yani.
Tamam ver. <laughs> Böyle yani. Böyle bir tane. Bak büyüktü.
Bakın. Bak bak.
Tamam Meryem, dur, koymayacağım ben. Şöyle. Al koy.
Ben buraya.
Şimdi bunu açıyoruz. Sonra bunu açacağım. Bu çok heyecanlı. Arabasını kutudan da görebiliyorsunuz ama daha büyük olduğu için biraz daha şey olabilir. Daha nasıl desem. Ay, Minik arabası çıktı.
Bir de orada kocaman arabası da var.
Çok güzel. Bunu ben göstereyim çünkü bunu iyice ne görsünler. Arkasında böyle bir araba. İki tane arabası var. Sonra arkasında Do It yazıyor. Çok güzel araba.
Ama
İçi mavi. En sevdiğim renk mavi. Mavi. Ve böyle araba. Çok güzel bence, değil mi?
Ben koyayım.
Al, ben sana vereceğim zaten.
Wow.
En büyüğüne geçiyoruz arkadaşlar.
Bakın Böyle arabamız gidiyor.
Çok heyecanlı. Böyle. Evet. Ve burada dur, bir şey göstereceğim. Burada bir tane ayrıntısı var. Burada böyle çekebiliyorsunuz.
Evet.
Yani aynı akülü araba, akülü arabanın bir değişiği gibi.
Benim akülü arabam da yok.
Sen koymaya demek. En büyük paket. Bunu açmak istemiyorum. Bu böyle kalsın. Hadi bay bay.
Of.
Tamam, şaka yaptım. Çok güzel.
Kapıları
Bu gerçek. Aa, kapıları da açılıyor. Arkadaşlar, kapıları da açılıyor.
Evet.
Ama bu açılmıyor. Bir şey olmaz. Bir tanesi açılıyor. Çok güzel.
Ama bir tanesi
Dur ne demiyor. Bak, kırmayalım.
Ama iki tanesi de açılabiliyor.
Arkadaşlar, burada da we can yazıyor. We can do it yani. Bakın. Burada we can yazıyor. Burada da yani böyle we can do it.
Abla, bana da göster.
Dur Mehmet Emir. Bir şeye bakıyorum. Aa, böyle ışıkları açılmıyor. Neyse. Şöyle. Dur. Onlara göstereyim, sonra sen bak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok büyük araba aslında. Hangi kapısı açılıyordu? Şu kapısı böyle açılıyor. Şöyle. Sonra burada da we can yazıyor. Az önceki de do it yazıyordu. Yani we can do it. Sonra böyle. Çok güzel bir araba. Böyle üstü kapalı. Böyle. Kutuyu niye açıyorum benim? Bak, yırtacaksın.
Bak,
Bak bu. Ne yaptın? Ne Demir ya? Ne yaptın? Demir. Ben ne dedim? Bunları sonra açacağız. Önce bebeği falan. Bebeğimizi alıyoruz. Kıyafeti, ayakkabılarını, her şeyi alıyoruz. Şöyle arabalar burada kalsın. Görüyorsunuz.
Ay, kapılarını
Tam burada kalsın. Hayır. Bırak.
Arabalar çok güzel, harika.
Evet. Ay, rengi de çok güzel, baksanıza. Dur. Altından poşet alayım.
Ama yani böyle tekerlekler çok hızlı gidiyor.
Bakın. Kendimi böyle bıraktığım zaman.
Böyle.
<laughs> Ay böyle gitmiyor bu. Böyle arabalardan böyle. Buraya mı takıyorum? Annem oradan söyledi. Ha, şöyleymiş. Tamam. Ama dur, bu arabayı da görsünler. Sonra takarız onu. Şöyle koyalım. Bu arabayı da görsünler. Dur Meryem. Arabaları bırak şimdi. Biz buna geçeceğiz. Bunu giydireceğiz.
Ama ben arabalara koymak. Ne zaman?
Arabaları çok sevdim Emir. Bunu şey için kullanma. Bu lol bebek arabası. Normalde onun da çok arabaları var. Onu böyle sürüyor. Bu o değil.
Ne?
<laughs> Bunu elleme. Bu lol bebek. <laughs>
Elledim.
Elledi.
Arkadaşlar bu nine deli mi?
<laughs>
Dedi bu. Yarın işe gitmen gerekiyor. Tamam dedi bu. Dedi bu.
Takamadım.
Dedi bu. Ne yapayım? <laughs> Dedi bu.
Hadi sor bakalım kim dedi boya bakıyormuş.
Ne? Kim dedi bu? Ne yapayım ben bakayım seni.
Arkadaşlar ben şeyi anlamadım. Burada böyle şeyler verdiler. Bunu nereye takacağız? Buraya buraya. Tamam buldum. Şurada.
Ya yaşasın beni. Ben bebek oldum.
Bunları buraya koyalım. Çünkü bunlar arabalar için. Bebeğimiz çok güzel. Bunu da takacağız. Bunun neresine takacağız? Evet.
Bak direksiyon.
Şu önüne takacağız.
Aa, direksiyonlara da dönüyormuş.
Demir. Elleme elleme. Sonra hepsini göstereceğiz. Tek tek göstereceğiz.
Ben oynamak istiyorum.
Tam oynayacaksın.
Ben o bebeği arabaya koyacağım.
Ne yapacağım lol bebe?
Arabaya koyacağım o bebeği. Aa, kapıları da açılabiliyor mu?
Koyamadım, takamadım.
Abla ben sana yardım edebilir miyim?
Ya, yapacağız dur.
Bak böyle tekerlekler çok güzel bayağı da.
Ben tokasını takamadım ama şimdi taktım.
İyi. Yani.
Aa, böyle kapıları da açıyor.
Bunu niye takılmıyor? He, buradan takılıyor.
Bak kapıları da açılabiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ve bebek tamamlandı derken tamamlandı. Neyse bunu sonra takarız. Çok zor. Dur ben böyle göstereyim. Size görün nasıl takınca oluyor. Şöyle bir bebek. Dur ben bir dakika göstereyim.
Ben de bir dakika içerisini göstereyim.
Şöyle.
Buraların.
Çok güzel. Şunu takamadım. Onu sonra takarım. Ve <laughs>
Bakın bu arabanın içine arabanın içi harika.
değil mi?
Harika.
Arkadaşlar böyle ama daha video bitmedi. Hadi bebekleri bir buraya koyalım. Şimdi en heyecanlı zamanı, kutuyu açacağız. Zaten sen de çok istiyordun kutuyu açmak. Kutuyu açınca böyle şey oluyor arkadaşlar. Dur bir dakika şunu açayım. Nasıl oluyor? Şöyle mi acaba? Hı, böyle bence. Böyle mi?
Böyle.
Bence böyle. Durun.
Ama ben fark edemiyorum ki.
Yapamadım. Şunu arkasına koyacağım bence. Yok. Öyle de olmuyor. <laughs> Çok zor.
Ama bitti.
Neyse böyle kalsın.
Yani yollar da olabiliyor.
<laughs>
Ama yeri koyman gerekiyor.
Yerde olur mu ki?
Yerde olur.
Arkadaşlar neyse. İşte böyle. Şöyle bunları da koyarım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gel sen de otur.
Videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı. Böyle heyecanlı videolar ve çılgın videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.
Güle güle.